Evet, World of Türkiye T V'de kısa adıyla W O T T V ile Türkiye Masası programında bir kez daha karşınızdayız efendim. Ben Deniz Ferhat Ünlü ve gazeteci, yazar dostum Bercan Tutar'la gündemin ana başlıklarını biraz tarihsel perspektifiyle ve gelecek öngörüsüyle değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu hafta e, Bercan Tutar mecburen Terörsüz Türkiye projesiyle başlayacağız. Ben kısa bir giriş yapayım, sonra senin bazı spesifik konularda özellikle fikrini merak ediyorum. Çünkü bununla bağlantılı olarak ayrıca İstanbul'da yapılacak zirvenin, Putin'in de katılmasının beklendiği, Zelenski'nin, Trump'ın Ukrayna, Rusya-Ukrayna meselesi, bunları e, ve bölgemizdeki meseleleri derinlemesine masaya yatıracağız.
Ukrayna, evet.
Terörsüz Türkiye kırk yedi yıldır on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dört Eruh ve Şemdinli terör örgütünün iki baskınını göz önüne alırsak kırk yedi yıllık süreç çıkıyor. Örgütün kuruluşu yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekiz, e, özür dilerim kırk yedi yıllık süreç o, seksen dörtten itibaren terör faaliyetlerine başlıyor. Evvelinde değişik ayrılıkçı Kürt grupları ile ilgili operasyonları var.
O bildiride elli iki yıllık diyor ya, herhalde üç dört yıl önce bir öğrenciyken bir şeyler yapmışlar.
Orada bir çubuk toplantısını, Bercan Çubuk toplantısını, bin dokuz yüz yetmiş üç Çubuk toplantısını öğrenciyken Abdullah Öcalan'ın işte siyasalda okurken yaptığı toplantıyı baz alıyor.
Onu baz alıyorlar demek ki.
O da onlar tırnak içinde derin tarihselleştirme diye onların böyle bir uyduruk diyebileceğimiz kavramlarından biri.
He.
O işin ayrı bir boyutu ama nihayetinde bir yarım asrı var bu işin. Tarihsel kökenini bir kenara bırakalım. Süreç daha önce denendi. Ben çok kısa izleyicilerimize bir özetleme yapacağım. Esasında doksan altı senesinde Milli İstihbarat Teşkilatı'nda o dönem bir görev yapan Alparslan Ertuğ'un Kürt çevrelerle de çok etkin ilişkisi var. Birkaç isimle beraber MİT İstanbul Bölge Başkanlığı'nda çözümü değerlendirme, doksan altıdan bahsediyorum, yirminci yüzyılın son çeyreği. Tabii asker o dönemde bu işe izin vermiyor. E ardından biliyoruz işte iki bin onun kış ayında şimdinin Dışişleri Bakanı, o zamanın Başbakanlık Müsteşar Yardımcısı, on üç yıl Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarlığı Başkanlığı yapmış Hakan Fidan, Oslo'da Kieran Prendergast adlı bir İskoç kökenli diplomat, İngiliz diplomatın moderatörlüğünde toplantı yapıldı. O süreçten umulan sonuç elde edilemedi. Bir de ayrıyeten İmralı süreci, iki bin on üç süreci, ondan da istenen randıman alınamadı. Bu süreç soruyla meseleyi toparlayarak geliyorum. Ben Türkiye için çok önemli bir açıl-, açılım olarak görüyorum. Bunda şehitlerimizin verdiği mücadelenin çok önemli rolü olduğunun bilincindeyim. Her dönemde öyle ama özellikle iki bin on dokuz sonrası Pençe Kilit Harekatı'yla başlayan sürecin askeri manada örgütü ciddi olarak köşeye sıkıştırdığını, diplomatik koşulların giderek daraldığını, dış desteğin kesilmeye başladığını, uluslararası konjonktürün Türkiye Cumhuriyeti'nden yana olduğunu, başka pek çok faktör olumlu yön sıralanabilir ama tehlike ve riskler de var. Örgütün silahlarının teslimi, Y P G'nin ne olacağı Suriye sahasının. Biz izleyicilerimizi her konuda aydınlatmakla mükellefiz. Bu süreci destekleyen bir ana fikre sahibiz. Bu konunun Türkiye'deki nadir uzmanlarından birisin, öyle söyleyeyim. Nasıl değerlendirirsin Suriye? Şimdi son şöyle toparlayalım. Soruyu şöyle sorayım daha doğrusu. Bir beş parçacılar vardı. Sözüm ona Ermenistan tırnak içinde parçası dahil. İran, Irak, Suriye ve Türkiye'den dört parçayla beraber beş parça.
Irak, evet.
Böyle buraya doğru gidiyor mu bu ütopik hülya diyebileceğimiz noktaya? Yoksa bambaşka bir iklim de var da Türkiye Cumhuriyeti bütün etnik unsur, çünkü iki bin altıda MİT'in hazırladığı raporda da ulus devletlerin biraz esnemesi gerektiği söyleniyordu.
Evet.
Türkiye yüzyıl denilen yüzyıl nasıl bir yüzyıl olacak? Buradaki riskleri terörsüz Türkiye'de ve avantajları sıralayabilir misin?
Yani e, güzel özetledin. Yani işte açılımları, hamleleri, Türkiye'nin aslında bu sorunu başından beri bildiği, kimden kaynaklandığı, nedenlerinin ne olduğu, nasıl çözüleceğini aslında Türkiye biliyordu.
Evet.
Bütün hamleleri hep sekteye uğratıldı bir şekilde. Kimin sekteye uğrattığını da biliyor Türkiye. E, çünkü sen de bilirsin işte uluslararası ilişkilerde devlete birbirinin niyetini bilir. İnsanlar e, bilmez ama devletler bilir.
Evet.
E, Türkiye'nin tabii bu dünyanın gidişatını en iyi okuyan ülkelerden biri olduğunu unutmayalım. Yani şu anda küresel güç olarak piyasadaki aktörlerin hepsinden çok daha derin bir hafızaya, derin bir arşive, derin bir e, geçmişe sahip. Sahada da aslında e, hiçbir küresel gücün sahip olmadığı bir derinliğe sahip. Yani Irak'ta da olsun, İran'da da olsun, Suriye'de de olsun, işte bahsettiğin işte Ermenistan, Kafkasya bölgesinde de olsun.
Suriye'de de olsun.
Yani o bütün o Orta Dünya dediğimiz Osmanlı'nın hinterlandındaki bölge, hatta Osmanlı'yı geçelim, işte Timur İmparatorluğu'nun yayıldığı bölgelerde, o, onun ötesinde gene Babur İmparatorluğu, o da bir Türk İmparatorluğu.
Evet.
Hindistan'a, yani Fas'tan aslında Endonezya'ya kadar, şeyden Keşmir'den Yemen'e, Somali'ye kadar, Kuzeybatı ve Doğu Güney enleminde ve boylamındaki bütün sahalarda aslında Türkiye derin bir hafızaya sahibi.
Türkiye, Türkler Türkiye'den ibaret değil.
Evet.
Türkler Türkiye'den ibaret değil.
Ee, şimdi burada mesela o modern Türkiye'nin önüne çıkarılan bir sorun, Kürt e, meselesi, Kürt sorunu. Yani Türkiye'nin yumuşak karnı olarak mesela diyelim projelendirildi, hazırlandı ve işte Türkiye'ye karşı böyle insanlardan oluşmuş tarihsel, kültürel güdümlü füzeler şeklinde Türkiye'ye e, hücum etmede kullanıldı. Yani bu tabii Türkiye bunun da farkında. Gücü yetmiyordu. O Soğuk Savaş döneminde, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı sonraki dönemlerde bir şekilde onu gene de iyi yönetti ama. Yani şu veya bu şekilde Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra olsun, işte Atatürk döneminde olsun, C H P döneminde olsun.
Evet.
Yani o küresel şartlara göre bence e, sorunu çok da Türkiye'nin parçalanmayacağı şekilde evet
seksen dörtten iki bin dörde hatta bu yakın sürece kadar yani bütün bir süreci kötü yönetmedi diyorsun.
iyi, iyi yönetti. Dış şartlara göre tabii Türkiye hamle atan bir aktör. Mesela doksan bir işte Amerika'nın Irak Körfez Savaşı'ndan sonra işte Özal'ın başlattığı bir proje vardı, yarım kaldı doksan üçlerde, doksan dörtlerde.
Birinci Körfez Savaşı. Evet.
Sen bahsettin işte doksan altılarda devam etti. Sonra Erdoğan'ın işte birinci çözüm süreci bu iki bin yedi iki bin sekiz miydi?
Evet.
O dönemlerde bir
Bu arada doksan dokuz iki bin dört parantezi iyi bir fırsattı. Sadece bir parantez olarak açıyorum. İşte bir sevgililer günü on dört Şubat doksan dokuzda yakalandı Nairobi'de.
Evet.
Kenya'da getirildi, on beş Şubat'ı şey kabul ediyorlar. Ki öyle. Örgütün lideri geldi ama kadroyu tes-, tasfiye edecek bir siyasal güç, irade, niyet yoktu yani.
Olmadığı için yoktu.
Hani beş sene boşa geçti o dönemde.
Hatta o dönemde evet yani e, APO'yu verdiler, işte FETÖ'yü aldılar şeklinde çok büyük bir tarihte bir kıyaslama da yapılıyordu.
Aldılar. Evet.
E şimdi günümüze gelince dediğin gibi yani sahada da P K K kadrolarının mesela işte yok edilmesinde hem katılımın mesela çok alt seviyelere gelmesinde yani meşruiyeti de sebepleri de e, çok azaldı P K K'nın varlığına dair.
Düşürülmesinde, evet. Miladı biraz hendek kalkışmaları da kabul edebiliriz Bercan Tutar.
Tabii tabii yani o Kobani, Kobani sonrası yani özellikle on beş Temmuz darbesinden sonra bence P K K'nın artık şeyi kalemi kırıldı yani.
iki bin on beş sonra iki bin on dokuz Pençe Kilit. Evet. Sonra.
on beş Türkiye'nin çünkü modası da zaten geçmişti.
Modası da geçti. Tırnak içinde diyelim. Evet.
Dışarıda mesela yuvalanmıştı ama Türkiye sınır ötesi şeylerde pek etkili olamıyordu. on beş Temmuz'dan sonra Türkiye'nin o savunma konsepti değişti.
Tabii.
Yani Irak'a işte Suriye'ye nüfuz etmeye başladı.
Suriye önce Fırat Kalkanı vesaire. Evet.
Nüfuz edince de o sen mesela daha iyi bilirsin o ondan işte alan hakimiyeti veya saha hakimiyeti konseptlerini de yerle bir etti. Yani sınır ötesinde güvende olmayacaklarını, hatta dünyanın neresinde olursa olsun güvende olmayacakları kararlılığını sergiledi Türkiye.
Evet.
Tabii temelde ben terörle mücadele, Türkiye'deki bütün sorunlara Batı ile mücadele konsepti çerçevesinden bakan biriyim. Yani Batı'ya karşı Türkiye üstünlük sağladığı için P K K gerilemeye başladı.
Evet.
Çünkü meşruiyetini dışarıdan alan bir örgüttü. Bu topraklardan yani devletin bazı mesela herkese uygulamaları farklı olmuş. Solcular zamanında mesela mağdur edilmiş, Müslümanlar mağdur edilmiş. Yani Türkler bile mağdur edilmiş Türkiye'de. İşte Kürtlere yönelik bazı mesela uygulamalar da var mağdur edildikleri yönünde. Ama bu P K K gibi böyle devletin bütünlüğünü, geleceğini, bu coğrafyayı içindeki işte o jeokültürel tarihi yok etmeye yönelik Batı destekli bir kalkışmaya dönüşmedi. Herkes kendi maruzatını, kendi devletinin sınırları içerisinde gidermeye çalıştı.
Evet. Evet.
Türkiye'nin farklılığı dış destekli olmasıydı. Türkiye'nin tam yumuşak karnına seslenmesiydi. Yani jeopolitik bir tehditti. Türkiye'de bunun farkındaydı. Batı ile mücadelede başarı kazanınca otomatikmen dolaylı olarak yani domino taşı gibi mesela P K K'nın etkisi de azalmaya başladı. Yani bu süreçte tamamen artık yani meşruiyetini de kaybetmişti.
Evet, iki bin on altıyı burada milat kabul edebiliriz.
Yani mesela bildirgesinde de var. Ulus devlet projesinin işte bir çıkmaz olduğu söyleniyor. Yani toplumsal sosyalizmden veya toplumsal demokratik demokrasizmden bahsediliyor. Yani bir toplumsal demokratik anlayış ekseninde işte Kürt halkının kazanımlarını daha da ilerleteceği söyleniyor. Son bildirgesindeki şeyde, bu tasfiye bildirgesinde. Yani o ulus devletin bir çıkmaz olduğu zaten görülmüştü. Yani bunu biz şeyden de gördük.
Arap Baharı süreci.
S S C B'nin dağılmasından sonra mesela Doğu Avrupa'daki o ulus devlet, bazı devletlerin bağımsızlığını kazanma, kazandıktan sonra yani ekonomik yeterlilik olmayınca, kültürel yeterlilik olmayınca o he, bir, bir evet bir başka devletin uydusu oluyorsun.
Yalnız. Tek başına bağımsızlık bir şey ifade etmiyor.
Ama Kürtlerin mesela Türkiye ile e, ilişkisi, bağı çok farklı bir düzeyde. Yani beraber işte bu devleti kurmuşlar, beraber mücadele etmişler. Bin yıllık bir e, geçmiş var. Yani ne olursa olsun Türkiye'nin güçlenmesi e, aslında Türkiye düşmanlarının zayıflaması bu buradaki bütün halkların yükselişine e, yol açıyor. Yani Arapların da Müslümanların da bölgemizdeki o bahsettiğim işte Osmanlı hinterlandında kim varsa, yani ümmet de diyebilirsiniz veya küresel sistem mağdur ettiği Müslüman olmayan gayri e, Müslüm kesimler, halklar, Afrika'da olsun, Latin Amerika'da olsun.
Tabii. Pakistan-Hindistan mücadelesi bile bir yerde buraya dahil edilebilir.
Her, yani o, o küresel statükoyu zayıflatması Türkiye'nin önünü de açıyor. Diğer halkların önünü de açıyor. Yani bu anlamda P K K'nın yani dağılma sürecine gelmesi, tasfiye sürecine gelmesi, meşruiyetini kaybetmesi o Türkiye'nin haklı yükselişinden kaynaklanan bir şey. Batı'ya karşı özellikle kaynaklanan bir olgu.
Evet.
Buradan bakıldığında bence e, bu Türkiye'nin e, duruşunu daha da yükseleceğini, daha da güçleneceğini gösteriyor.
Evet. Ee, dışarıda çerçeve böyle. Ben gene içeriden dışarı bir perspektifle e, Rusya-Ukrayna meselesi ve diğer çatışma alanlarında, dünyadaki önemli çatışma alanlarında Türkiye'nin üstlendiği rol eksenli bizim kendi bölgemizdeki pozisyonumuzu da masaya yatıracağız. Şimdi burada biraz askeri tırnak içinde noktaya yoğunlaşmak istiyorum. Türkiye'de terörle mücadele aslında bana kalırsa MİT efsanesinde ayrıntılı biçimde yazdım. Turkuaz kitaptan çıkan istihbaratın gayri resmi tarihi.
Şurada da var.
İzleyicilerimiz bilirler ama yine göstermiş ol Bercan Bey. Ee, mesela şöyle başlıyor. İnkar aslında ilk aşama. üç beş çapulcu. Ondan sonra bir e, kabullenme aşaması başlıyor sorunun varlığını ve bir mücadele aşamasına geçiliyor üçüncü aşamada. Sonra suikast gibi çok etkili bir yöntem tırnak içinde denenmeye çalışılıyor. Çünkü o dönemin Türk güvenlik bürokrasisinde, bilhassa da Milli İstihbarat Teşkilatı'nda lideri tasfiye edilen, öldürülen bir örgüt yaşayamaz kabilinden. Yakalandıktan sonra doksan dokuzda öyle olmuyor ama doksan altıda bir Mercedes Operasyonu adlı bir suikast operasyonu var, ayrıntılarıyla anlattığım. Bu da yine siyasi iradenin o dönemki MİT'e biraz Suriye'de yapılıyor, Şam'da yapılıyor.
Suriye'de Suriye'de yapılıyor.
Zaten Şam'da yaşıyor o dönemde. B K arasında gidip geliyor Öcalan. Şam'da o zamanki muhaberatın gözetiminde yaşayan bir adam. Suriye geçmişten beri çok. Aslında Suriye'de şimdi, Suriye gerçekten şimdi komşu oldu yani.
Evet.
Düzgün komşu oldu. Yoksa hep bize kurşun sıkanları besleyen bir komşuydu. O ayrı bahis ama geldiğimiz noktada yani suikasttan sonra artık belki tırnak içinde terörle yoğun savaş. Sahada müdahale iki bin on altı Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, ardından Barış Pınarı derken Pençe Kilit iki bin on dokuz çok şehit verdik. Şehit ailelerinin, bilhassa şehit analarının ben rızasının bu işte çok önemli olduğu kanaatindeyim.
Önemli oldu, evet.
Benim babamın kuzeni olan halamın, işte Latife halamızın oğlu da iki bin on üç senesinde Ağrı'da bir mayın patlaması, yine çözüm süreci tırnak içinde döneminde olmuştu. Geçenlerde yine bir askerimiz, Allah rahmet eylesin, mayın patlaması sonucu şehadete erdi. Şimdi ama şehit ailelerinin kahir ekseriyetinde tabii ki farklı fikirler olabilir. Onların rızasının alması farklı fikirlere rağmen önemlidir. Her zaman önemli olacaktır. Onların bu süreçte büyük emeği var. iki bin on dokuzdan özellikle askeri olarak söylemek istediğim şey o.
Tabii tabii.
Çünkü Şehit de verdik orada biliyorsun. E, karlı kışlı şeyli zor koşullarda iki kere falan baskın yaptılar. Türkiye oradan gitmedi. Oraya hani bir zorlu bir Himalaya tırmanışı gibi düşün. Yani oraya o kendi çıpasını sabitledi ve kaldı. Bunlar çok önemli.
Eskiden gidip dönüyorlardı. Son dönemlerde artık gidip kalıyorlar.
Tabii ya yüzle, yüzlerce harekat demeyeyim ama ben sana onlarca harekat sayarım.
Evet.
Güneş harekatından tut da daha geriye doğru işte bin dokuz yüz seksen üçten beri, hatta P K K daha kurşun sıkmadan önce bile bizimkiler giriyor Kuzey Irak'a. Gir çık çok yapıyorlar. En son Amerikan şeyiyle girildi. Çok eskiden, iki bin yedi diyeyim artık. Çok eski değil ama yine de eski. Orada hemen A B D diplomasi yürümediği için geri çıktı falan askerimiz. Artık o dönemler geride kaldı. Toparlayayım şöyle ve küresel meseleye, bizim yine merkezinde olduğumuz küresel meseleye gelelim. Son aşama savaş, hendek kalkışmaları benim o anlamda çok milat olarak gördüğüm, içeride FETÖ'nün de olduğu ve örgütün ilk kez tarihinde büyük bir hata yaparak kırsaldan, tırnak içinde pastoral deyip şey yapmak istemiyorum ama o e, pastoral kırsal görüntüsünden, tırnak içinde romantik bilmem dağma şeyinden şehre inmesi.
Şöyle.
Şehre inmesi onun bitişi oldu. Oradaki insanların bütün rahatını bozan, anaları artık, yani ben sana söyleyeyim, ana, iki bin on dokuzda anaların da, bu anaların zaferidir aynı zamanda.
İsyan ettiler, evet. Tabii tabii Diyarbakır anneleri.
Diyarbakır analarının zaferidir, Kürt analarının zaferidir.
Hacir anne var mesela, o demlere sesleniyor.
İlk başlatan Hacire Ana'ydı. He.
Kürdistan'ınız batsın diyor mesela, evlat acısı yaşıyor.
Hendekle, bak evlat zaten isyan etmişlerdi artık ama Hendekle iyice örgüt kendi kredisini bitirdikten sonra iki bin on dokuz sürecine gelindi. Devlet de bu fırsatı iyi değerlendirdi. Ben o anlamda masaya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve şehitlerimizin, şehitlerimizi rahmetle tekraren analım, onların onuruna halel getirmeyecek şekilde oturduğundan eminim. Sürecin de öyle ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Tek risk olarak Y P G faktörünü görüyorum ama o risk de kompanse edilir. İsrail'de yalnızlaştıran A B D, işte onu sorayım sana doğrudan. Trump'ın buraya geldiği, Suriye'yi falan da konuşacağız dedi çünkü Trump.
Evet.
Trump'ın gelişi biraz Putin'in gelmesine mi endeksli? Zelenski zaten çok heveskar.
Evet.
Cumhurbaşkanımız hepsinin ortasında hakem Recep Tayyip Erdoğan. Nasıl görüyorsun? Suriye'ye nasıl yansır? Rusya-Ukrayna meselesine nasıl yansır?
E tabii şimdi bütün yani o küresel siyasette diyeyim, diplomaside işte Erdoğan o liderler e, veya liderlik diplomasi çok etkili oluyor. Bunda tabii o güçlerin birbirlerine güvenmeyişi de var. Yani Rusya mesela Ukrayna görüşmelerinde tamam işte Ukrayna ile görüşmeye hazır ve Amerika ile görüşüyor ama üçüncü bir gözün olmasını da istiyor.
Evet.
Türkiye gibi güvenilir bir aktörün olmasını da istiyor ki yarın öbür gün he evet tabii kuruldu
Daha önce burada bu o masa kuruldu. Putin'le Zelenski gelmedi ama kuruldu.
kuruldu.
Geleceklerdi, son anda o da.
Son anda bozuldu işte Boris Johnson, o zaman İngiltere Başbakanı mesela anlaşmayı bozdu.
Evet. Evet.
E şimdi Putin de yani bu e, müzakerelerin illa diyor e, İstanbul'da olmasını şart koşuyor. Yani o, Türkiye'nin şeyi olsun.
Bu çok önemli.
Bir nevi garantörlüğünü istiyor. E, Trump'a bakarsanız Trump da aynı e, şeyle hareket ediyor. Yani dış herhangi bir sorun çıktığında
Trump ilk böyle bir tek soru Bercan. İlk zamanlar böyle Putin'le daha doğrudan diplomasiyle de gitti ama Türkiye olmadan olmadı gibi onu da gördü.
iki aramızda halledelim dedi falan ama o Türkiye o evet o, o olmadan olmaz. Çünkü bütün krizlerde gerçekten de Türkiye var. Yani, yani Etiyopya Somali krizinin mesela savaşa dönüşmesini engelledi. Sudan'daki iç savaşı neredeyse bitirdi.
Sudan'daki iç savaşı.
İşte en son Keşmir sorununda Türkiye'nin güçlü desteği ve silahlı desteği, İHA'ların mesela Hindistan'ın mesela nasıl ağır tahribatta ağır darbeler indirdiği ortaya çıktı ve Yeni Delhi kendisi barış istemek zorunda kaldı.
Pakistan masaya oturmak zorunda kaldı.
Ondan sonra Suriye'yi biliyorsunuz, Suriye'deki halk devrinin arkasındaki Türkiye'nin oynadığı rol ortada. Yani hem oyun kurucu hem arabulucu olarak Türkiye yeni o dünya dediğimiz yeni e, küresel siyasetin vazgeçilmez kilit ve istikrar merkezi konumunda.
Evet.
E, bu tabii her yere böyle olunca ister istemez o küresel güçler yani bir yerde tıkanıyorlar veya sorunları aşamıyorlar. Aşamadıkları yerlerde Türkiye devreye giriyor. O anlamda Türkiye'nin önünü açık. Yani Trump da bunu gördüğü için yani bizi kara kaşımız gözümüz için değil.
Evet.
Türkiye'nin bu reel politikadaki gücünü, oyun kurucu, işte ara bulucu, sorun çözücü etkin rolünü gördüğü için Türkiye ile hareket etmek istiyor.
Pozisyonunu.
Çünkü İsrail ile hareket etmek istediğinde yani iki bin yedi iki bin sekizden bu yana Amerikan medyasında da mesela e, İsrail artık Amerika için stratejik bir yük olmaya başladı. Hosheimer diye biri var mesela uluslararası teorisyenlerden bir tane. O direkt açıkça söylemişlerdi. E, Trump'taki yeni mesela yeni sağ veya yeni liberteryen kesim de artık neokonları, Siyonist lobinin böyle çok fanatik isimlerini tasfiye ediyorlar kritik noktalardan.
Yani Yahudiler de vardır belki bu, bu ekip içinde.
Tabii tabii Yahudiler de var. Yani Amerika'nın Orta Doğu politikasının evet yani rahatsız değiller ama Amerika'nın mesela dış politikasının Siyonist bakış açısına göre şekillenmesini istemiyorlar.
Yani Siyonistlerden rahatsız olan Yahudiler de var.
Diyor biz ayrı bir devletiz.
İstemiyor.
Kendi çıkarlarımız en son işte Husilerle anlaşmayı mesela anlaşmada İsrail saf dışı bıraktı.
Tabii.
Hiç haber vermeden kendisi doğrudan anladı. Gene Türkiye'nin devreye girmesiyle Trump Hamas'a Amerika kendisi doğrudan görüştü.
Asıl mesele o.
E, Gazze'de mesela işte İsrail dışarıda bırakan ve Hamas'ın da içinde olmadığı, evet.
Aylardır takip ediyorsun. Gazze'de bir, bir umut, bir...
Var. Yani işte en son aşamada Hamas Türkiye'ye teşekkür etti. Amerika ile anlaştıklarını söylediler. Yani bu ateşkes kalıcı barış sağlandıktan sonra Gazze'nin bağımsız bir şekilde idare edilmesine izin verdi.
Ama bunun için Netanyahu'nun gitmesi lazım.
Yeşil ışık yeşil ışık yaktılar.
Gitmesi gerekecek yani.
Tabii burada Netanyahu bypass edildi mesela. İşte İran'la müzakerelerde mesela İsrail bypass ediliyor.
Bypass edildi, Umman'da görüşüyor.
İsrail'de de aynı, e, yani işte Suriye'de de benzer bir durum var. Gene Trump orada Türkiye ile çalışmak istediğini söylüyor. Erdoğan'ı
Bu da Y D G, şey, S D G, Y P G'nin pozisyonunu belirler.
Y P G tabii onların onlar da artık böyle silah bırakıp sisteme entegre olmaları e, yönünde Amerika'nın bir yani veya Trump yönetiminin bir şeyi var, e, bakış açısı var. Trump iki bin on dokuzda da aslında yani e, asker çekip evet devretmek durumunda.
Onlar da silahları Suriye rejimine devretmek durumunda değil mi? Her bu arada her P K K'lı örgüt terörist yani suç suça karışmamış olanlar dört bin kişiden bahsediliyor. Bunların kendi ülkesi, hangi ülkenin vatandaşıysa oraya döneceği.
Oraya döneceği söyleniyor. Yani mesela o yönetim kadrosunun işte Norveç veya işte Güney Afrika veya işte İskandinav ülkeleri işte evet öyle mi?
Güney Afrika konuşuluyor. Onlar evet. Zaten bir kısmı ölmüş Bercan. Askeri operasyonla e, ya biliyoruz işte Ali Haydar Kaytan yazmıştım ben üç sene önce.
Ha. Ha, programdan önce de söyledin.
Rıza Altun.
İki tanesi doğruladılar dedin.
Rıza Altun, evet, Ali Haydar Kaytan. Demek ki SİHA eksenli Türkiye'nin o, ya demek ki değil, zaten öyleydi. MİT'te Bu arada Bahoz ortada yok. Onu göremedik. Bahoz Erdal. Bilmiyorum, arka planda da kalmış olabilir. Kongre vesaire dediler. Şimdi dolayısıyla üst o tepe kadro
O Rıza Altun'u mu yazmıştın sen üç yıl önce mi öldürüldü diye Ali Haydar Kaytan?
Ali Haydar Kaytan'ın öldürüldüğünü yazmıştım SİHA operasyonunda. Rıza Altun hakeza önce dağ kadrosundaydı, sonra Avrupa'ya gitti, geri döndü. E, Duran Kalkan kalmış. İşte Cemil Bayık'tır, Murat Karayılan'dır, diğer isimler Bese Hozat'tır vesaire neyse. Bunları başka ülkelere gönderecek.
O kurucu kurucu kesimden çok az kişi kalmış o zaman yani.
Evet yani.
Ya onların da üç yüz dört yüz kişi olduğu söyleniyor eski böyle en abartı haliyle. Üçüncü ülkelere gönderilecek. İşte silah bırakacaklar. Sisteme entegre olacaklar. Yani o o teknik kısımlar kolay yani. Yani onların mesela şeyi de şu. Türkiye zaten demokratikleşiyor. Yani yeni bir anayasa yazımı söz konusu. Yani Türkiye'nin, daha doğrusu şöyle diyeyim, vesayet rejiminin Türkiye'ye giydirdiği elbise artık dar geliyor. Biraz önce bahsettik ya, küresel arenada Türkiye artık bir belli bir mesela üniter kesimin, yapının mesela temsilcisi değil, milli bir devlet veya imparatorluk refleksiyle hareket ediyor. Hatta Osmanlı'da yetmiyor Türkiye. Yani işte Orta Asya'daki Timur döneminden kalan mesela Türk topluluklarının o asabiyesi var. İşte Babur Türk İmparatorluğundan Güney Asya'daki mesela hassasiyet var.
Evet.
Afrika'daki. Yani o üç, eski üç imparatorluğun mesela genleriyle, asabiyesiyle, işte kozmolojisiyle.
Yerine göre Roma'da var.
Evet.
İtalya'nın bize yaklaşması bir yerde onun tezahürü.
Tabii tabii. İşte Anadolu'daki o eski kültürlerin verdiği bir şey var.
Evet. Toparlarsak Bercan Tutar.
Hepsiyle hareket ediyor Türkiye. Türkiye böyle hareket ettiği zaman da yani herkesi kapsamak zorunda. Yani o yeni bir anayasa yapılacak.
Evet.
Yani Türkiye'nin demokratikleşmesi, zaten Türkiye'nin o siyasi büyümesinin tabii tabii.
Biraz imparatorluğa dönüş vari bir şey mi tasavvur etme? Ama yani şimdi tabii de.
Yani Türkiye'nin bu siyasi büyümesine uygun bir anayasa hazırlığı var aslında.
Evet.
Yani Türkiye mesela askeri anlamda harbiden büyüdü.
Evet.
Şimdi o askeri teknoloji her yerde dünyada bahsediliyor. E işte siyasi büyüme zaten ortada. Bir ekonomik büyümemiz kaldı. O ekonomik büyümeyi de sağlayabilirsek <laughs> süper güç oluruz.
<laughs> İnşallah da Bercan Tutar. Çok çok teşekkür ederim.
<laughs>
Terörsüz Türkiye'den başlayıp efendim İstanbul'da yapılacak olan Putin'in de katılmasının beklendiği Trump'ın ve Zelenski, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hakemliğinde.
Sizi e, o T G R T'de program yapıyorsun ya, Türkiye Gazetesi çok güzel başlık atmıştı mesela, Yeni Dünya Türkiye'de kuruluyor diye.
Evet. Ana haber, hafta sonu ana haber. Evet. Bir yeni dünya düzeninin kurulduğu muhakkak ama bunun yine geçmişteki güçlü ulus devletlerin kendi birikimlerini, güçlerini kullanarak söz sahibi olacakları bir dünya olarak tasavvur etmekte fayda var. Gücümüzü çok abartmayalım ama gücümüzü küçümsemeyelim, doğru kullanalım diyoruz. Bir sonraki Türkiye Masası'nda V O T T V'de buluşmak üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Hepsinden önemlisi sağlıcakla kalın efendim.